Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını oyuncularından muhteşem görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Bu seneye kadar güzel paylaşımlarını sizlere aktarıyorum oyuncularının güzel görüntüleri anvan arkadaşlar. Sıcak sıcağına tatil görüntülerini de aktardım. Umarım beğenmişsinizdir. Yalı Çapkını'nı özleyenini, Yalı Çapkını hayranlarını kanalıma bekliyorum. Güzel pozlar, güzel bir video size için aktardım. Umarım beğenmişsinizdir. Kamera arkası görüntülerini Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'den de ikisine özel güzel paylaşımlarımız olacak. Çifte özel arkadaşlar. Sizler de o görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız ve henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmına yorumlarınızı yazın, sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım.